Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Uslu Yöney Tasarım'dan tasarımcı Sayın Uslu Yöney. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Uslu Yöney kimdir? Kendi dilinden tanımak isteriz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Erzincan Refahiye Sarıbayır Köyü'nden ilkokulu bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. Marangoz çırağı olarak işe başladım. Öyle devam ediyorum.
Ne kadar güzel, çıraklık apayrı bir şeydir değil mi? Ustalardan ne de güzel şeyler öğrenilir ve nesilden nesile ne de güzel sanat, zanaat böyle tekrar tekrar elden ele verilir değil mi?
Evet, gerçekten öyle. Tabii günümüzde çıraklık kavramı gittikçe kayboluyor.
Evet, maalesef.
Aslında ben bunu yaşayarak öğrendiğim için bu konuya üzülüyorum. Yani kendimiz de yetiştirecek çırak bulamıyoruz.
Evet.
Onun için gerçekten o günleri özlüyorum diyebilirim yani.
Çok haklısınız. Hepimiz mesleğimizin çırağı olarak başladık ve çıraklık kavramı olsun, çıraklığa bakış olsun ve çıraklar gerçekten günümüzde çok azaldı. Hatta yavaş yavaş bitiyor diyebiliriz. Keşke yeniden o günlere dönülse, herkes mesleğine çıraklıktan başlasa da aynı eskisi gibi sanatçılar, meslek erbapları olsa diyoruz.
Evet. Maalesef, maalesef onu gerçekten işte demin de söylediğim gibi yaşayarak anlıyorum. Yaşayarak görüyoruz yani. Çünkü biz ustalarımızdan gördüğümüz şeyler önemli şeylerdi. Biz ustalarımızı gerçekten onlar bize bir baba şefkatiyle şey yapardı. Günümüzün zaten çok bölümünü atölyelerde geçiriyorduk. Güzeldi yani, öğretiyorlardı, anlatıyorlardı. Hata yapsak hoş görüyorlardı. Güzeldi yani, özlüyorum o günlerimizi.
Kesinlikle haklısınız. Ben de özlüyorum. Ben de özlüyorum o günleri ve çıraklıktan yetişme olmak da apayrı bir kültürdür. Apayrı bir meziyettir diyorum. Çünkü ustaların kendilerine has adetleri, eğitimleri, öğretileri vardır ve çıraklarını da ona göre yetiştirirler. Yetişen çıraklar da gelecekte meslek erbabı olurlar.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi Sayın Uslu Yöney ne kadar da büyük bir iftiharla mobilyacı çırağı olarak başladım dedi ve şu an tasarımcı, hem de dünyada çok az rastlanabilecek bir şeyin tasarımını yapıyor. Evlerimize, iş yerlerimize, Elimize attığımız her yerde kullanabileceğimiz muhteşem şeyler oluşturuyor.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Ve sayenizde estağfurullah, estağfurullah büyük keyif aldık. Ve sayenizde şöyle çıraklığı da bir üstün körü de olsa üzerimize düştüğü kadar anlatmaya çalıştık. Sizin sayenizde oldu.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, mesleğe ne zaman başladınız? Çırak olarak başladım dediniz ama biz biraz daha detay istiyoruz.
Evet, mesleğe işte 15 yaşında başladım. Çeşitli atölyelerde çalıştım. Mimarlarla çalıştık tabii, mimarlarla onun için. Dekorasyon işleri yaparak otel işi, ev dekorasyonu, bu gibi çalışarak devam ettik yani.
Evet.
Sonra 20 sene sonra kendi atölyemi açtım.
Usta oldunuz.
Evet, usta oldum artık. Kendi atölyemi kurdum.
Evet, kendi atölyenizi kurdunuz.
Evet.
Ve kendi atölyenizi kurduktan sonra yine mobilya imalatı devam etti, değil mi? Mobilyacılık devam etti.
Tabii tabii, yani sonuçta kiranız var, <laughs> verginiz var, yardımcılarınız var.
Tabii.
Onun için para kazanmak zorundasınız.
Evet.
İşte yine ev, ofis, otel dekorasyonları yapmaya devam ettim.
Hali hazırda devam etmekte mi?
Tabii yani sonuçta devam ediyorum yine o tür işlere.
Yine devam ediyor.
Artı işte bu arada tabii işsiz kalıyorsun. Türkiye'de istikrarsızlık hani şeylerde işsiz kaldığımız dönemlerde ben tasarımlara yoğunlaştım. Bu çıraklıktan gelen bir sevgi aslında içimde.
Hı hı.
Tabii tasarımla uğraştıkça da daha çok şeyler olmaya başlıyor. İşte böyle bunlar çıkıyor ortaya.
Bu kadar güzel ürünler ortaya çıkıyor diyorsunuz.
Evet.
Şimdi çıraklıktan kalma dediniz. Öyleyse çıraklıktan itibaren bir ilgi var tasarıma karşı, farklı bir şeyler yapmaya karşı.
Tabii, aynı. Evet.
Peki taşlar, bu doğal taşlar nereden aklınıza geldi?
Bu doğal taşlar işte memleketimi gezmeye gitmiştim <laughs> Erzincan'a.
Erzincan'a.
Evet, şeyi çok merak ediyordum. Fırat boyu. Fırat'ı şeyde Egin'de. Egin çok meşhurdur bizim şey olarak.
Refahiye oluyor değil mi?
Refahiye Eğin'de bir ilçesi Kemaliye.
Eğin ilçesi.
Evet.
Evet.
Orada Fırat'ı seyrederken orada taşları görünce ya dedim mükemmel bir şey, böyle bayıldım taşlara. Orada aklıma geldi yani bundan 10 sene önce. Tabii ki bunu hemen aklına gelen şeyi anında yapamıyorsun. O bir proje haline geliyor.
Hı hı.
Zaman içerisinde ürettim. Ürettikçe de insanların ilgisini çekti tabii ki. İnsanların ilgisini çektikçe o sizi motive ediyor.
Ondan sonra üretmeye başladım. İşte butik olarak üretiyorum şimdilik. Ama
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
evet.
Peki etkilendiğiniz biri var mı? Etkilendiğiniz bir şeyler oldu mu?
Ya etkilendiğim işte <clears throat> kafamda hep tasarım olduğu için bu artık size kafanıza yerleşiyor. İşte bir demin söylediğim gibi Fırat'ın kenarında otururken veyahut bir doğada veyahut bir yolda giderken ben hep kafamda bu tür şeyler vardı. Gördüğüm şeyi hep tasarıma bağdaştırmaya çalışıyorum. Öyle <laughs> olunca da tasarımlar aklıma geliyor.
Aklınıza geliyor ve bunlar çıkıyor.
Evet, aynen. Üretim konusunda tabii ki bunların nasıl yapılacağını usta olduğum için, yani temelden geldiğim için çok iyi biliyorum.
Bu da önemli.
Bildiğim için o çok önemli aslında. O önemli bir nokta. Yani siz bir şeyi tasarlayabilirsiniz ama üretilir olması zorsa o tasarladığınız şey çok şey olmuyor yani. Ama ustalıktan geldiğim için ben nasıl onun yapılacağını tahmin ettiğim için o daha çabuk üretiliyor.
Evet.
Ortaya güzel şey çıkıyor.
Çok doğru, haklısınız. Neden? Şimdi düşünüyorum, taş deyip geçmemek lazım. Sonuçta doğal taş. Bu taşı belli bir yerinden delmek, işte belli bir şekilde oymak, belli bir şekilde yuvarlamak, aynı boyuta, aynı ölçüye getirmek hakikaten ustalık ve maharet istiyor, el yeteneği istiyor, bilgi, tecrübe istiyor.
Evet.
Çünkü çok alakasız bir yerinden deldiğinizde belki o taşı çatlatabilirsiniz, kırabilirsiniz, değil mi?
Aynen öyle öyle zaten onu anlatmaya çalıştım evet.
Evet.
Yani siz taşın neyle deleceksiniz? O da önemli.
Tabii.
Yani bu neyle tutturacaksınız? Onları bilmek de önemli. Tabii ki onları bilince zaten o işini kolaylaşıyor.
Kesinlikle haklısınız.
Evet.
Bunlar çok çok önemli. İşi bildiğiniz takdirde çok güzel tasarımlar ortaya çıkabiliyor böyle.
Evet.
Peki, iş faaliyetleriniz hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Biraz detaylandırabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz, neler yapacaksınız?
İşte bu tabii ki ürettiğim ürünleri biriktirerek 5 sene önce Beyoğlu Çukurcuma'da bir mağaza açtım.
Evet.
Mağaza açınca tabii <coughs> ilgi de çoğalınca o beni çok daha çok motive etti. İnsanların bakış açısı değişti. Kendime özgüvenim daha çok geldi. Bu sefer tasarımlara daha çok yoğunlaştım. Çok şükür yani şimdilik idare ediyoruz ama yurt dışında bir mağaza açmak istiyorum yani. Evet.
Böyle bir hedef var diyorsunuz.
Çalışmalarını var yapıyorum.
Kısmet olursa İspanya'da, Barcelona'da bir mağaza açacağım yani.
İnşallah. Peki neden İspanya?
Neden İspanya? Çünkü orada bir iş ortağı buldum. Onunla birlikte yürüyeceğim. Çünkü ben ustalıktan geldiğim için çok aslında biz ustalar ticareti bilmiyor yani diyebilirim. Çok iyi usta olabilirsiniz. Çok iyi bir sanatkar olabilirsiniz. Ama kendini anlatma, ticaret farklı şeyler yani.
Ya da kendini pazarlayabilmek, ürünlerini pazarlayabilmek çok farklı bir şey değil mi?
Aynen. Çok farklı bir şey. Onda çok zorlanıyorum açıkçası. Yani Türkiye'de baktığınız zaman ben ilkokul mezunuyum ki benim tasarımlarım gerçekten yani tasarımcılar geliyor. Çoklarıyla görüşüyorum. Hepsi beni tebrik ediyor. Ama maalesef işte ofis anlatım konularında şey yapamıyoruz.
Kendinizi çok yeterli bulmuyorsunuz.
Bulmuyorum. Evet, çok eksiğim oldu.
Aslında çok güzel kendinizi ifade edebiliyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel ifade edebiliyorsunuz.
Ama alıştım işte yani bu Çukurcuma'da mağaza açtıktan sonra çok eksiğim olduğunu, bunun üstünde çalışmam gerektiğini gördüm. Tabii ki sağ olsunlar işte dergiler geliyor, televizyon kanalları geliyor, işte program yapalım diyorlar. Onların sayesinde o da beni geliştirdi.
Evet.
Yani evet.
Tabii bu da işin başka bir tarafı ve gerçekten güzel bir tarafı. Sürekli kendinize bir şeyler katabiliyorsunuz onlarla beraber yol aldığınızda. Ama dediğiniz çok doğru. Ticaret ve ustalık birbirinden apayrı şeyler.
Çok ayrı, evet.
Biraz daha kurumsal düşünecek olunduğunda her departmanın ayrı bir işi ve görevi var. Ben ustalığımı yaparım, satış, pazarlama, sunumda bir başkasının olsun. Bu şekilde de ortaklıkla yol alabilirim, yürüyebilirim diyorsunuz.
Tabii ki yani açığız tabii ki yani herkese açığız.
En doğrusu.
Çünkü ya paylaşmak güzel bir şey. Ben gerçekten mesela şimdi yetiştirdiğim insanlara, benim yanımda yetişen insanlara gerçekten ben onlara sahip çıkmak, onların çünkü ben çok zorluk çektim yani. Bu yani demin söylediğim gibi iyi bir usta olabilirsiniz. Ama ticaret farklı bir şey.
Farklı.
Evet, çok farklı. Çok zorlandım. Çok zorluklar çektim. Ben onları düşündükçe onları çekmesini istemiyorum. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum ben.
Evet. Peki, müşterileriniz sizden kendilerine özel tasarımlar da yapmanızı istiyorlar mı ve siz de tasarım yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii istiyorlar. Hatta Örneğin işte arabasını tamire götürüyor. Değişen parçalarını bana gönderiyorlar. Mutlaka diyorlar yani atmayın bunu, uslu bir şey yapar diyorlar. O çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra veyahut da müşterim işte evinde bir eksiği olduğu zaman, evini dekor edeceği zaman beni çağırıyor, ne yapalım diyor. Ben de onu tanıdığım için zaten onun zevkine gidecek şeyleri tasarlamaya çalışıyorum. Veyahut da tanımadığım birisi olduğu zaman onunla sohbet ediyorum. Zevklerini az da olsa öğrenmeye çalışıyorum. Onun zevkine göre tasarımlar yapıyorum.
Evet. Kişiye özel tasarım yapabiliyorum diyorsunuz.
Evet.
Bir ürünü yaparken, bir tasarımı yaparken neye dikkat ediyorsunuz?
Ya şimdi örneğin bir ağaç da aynı, taş da aynı. İşte gördüğünüz gibi burada dokuları vardır.
Hı hı.
Yani ağacın ve taşın dokuları vardır.
Doğru.
O dokularına göre aslında o üründe kullanmak istiyorum.
Hmm.
Çünkü eğer siz ona dikkat ederseniz o yaptığınız ürüne daha çok değer kazandırıyor. Bu önemli şeyler bunlar.
Çok doğru.
Aslında püf noktalar bunlar.
Çok doğru. Gerek ağaçta olsun, gerek taşta olsun ki bunu buradan yakından gördüğüm için çok daha net anlayabiliyorum. Örneğin taşlar üzerinde yapmış olduğunuz kulp, kapı kolu objelerinde
Evet. Damarlarını gör.
evet, damarlara göre hareket etmişsiniz.
Evet, aynen.
Sanki böyle el işlemesi gibi şekiller ortaya çıkmış.
İşte evet. Yani siz onun mesela burada delerken deliğini yanlış bir yerden deldiğinizde onun görselliğini kaybedersiniz. O dokusunu, görüntüsünü kaybedersiniz. Onun için yani bunları iyi bilmek gerekiyor.
Çok doğru, çok doğru.
O da işte ustalığın, çıraklıktan gelmenin püf noktaları aslında.
Çok doğru. Bunu hayal gücünüzle ve tecrübenizle, bilginizle birleştirince böylesine güzel tasarımlar ortaya çıkıyor işte.
Evet.
Sadece doğal taş değil, ağaçtan da ve metaller de işte kullanarak farklı objeler de tasarlayabiliyorsunuz, değil mi?
Tabii tabii. Tasarlamanın ötesinde imalatını yapıyorum zaten.
Hı hı.
Yani benim sınırı yok malzemede. Tabii ki önceden yapmıyordum. Sadece çünkü ekonomik durumum nedeniyle sadece ahşapla uğraşıyordum. Ama şimdi öyle değil. Şimdi demir, bakır, taş, ahşap, hatta uyumu daha çok güzel oluyor.
Değil mi?
Tabii yani düşün metale, ahşaba bir metal üstüne lamba koyuyorsun. Farklı bir şey ortaya çıkıyor.
Çok güzel bir şey ortaya çıkmış. Hakikaten de öyle.
Aynen.
Peki geleceğe yönelik İspanya haricinde, orada bir showroom daha, bir dükkan daha açmanın haricinde Ne tür düşünceler var?
Ya aslında hayalimde işte <coughs> ustalık, çıraklık, ustalık anlamında bir workshop yapmak istiyorum. Yani bir atölye kuracağım. Sürekli orada bu marangozluğun dilini anlatmak istiyorum. Mobilyacılık. Yani dekorasyon çalışan bir insanın gerçekten nasıl derler, çok şeyi başaracağına inanıyorum. İnsanların da orada zevkle gelip workshop'a katılarak orada stres atmalarını, zevklerini gidermelerini çok istiyorum. Atölyenin dilini anlatmak istiyorum. Eski ustaların kullandığı aletleri tanıtmak istiyorum onlara. O aletlerle hatta onları çalıştırmak <laughs> istiyorum.
Ne kadar güzel bir düşünce ama ve bunu anlatırken o heyecanı yaşıyorsunuz.
Aynen. Evet.
Diliyorum ki bu umudunuz, bu hayaliniz gerçek olur hem de en kısa zaman içerisinde. Neden bir marangoz atölyesi bir marangoz akademiye dönüşmesin diyorum.
Çok önemli aslında. Çünkü tabii ki biz hani dedim ya mimarlarla çalıştığımız için şimdi bir mimar okuldan mezun oluyor. Çok yani teorik olarak görmüş ama gördüğünü unutmuş. Şimdi biz yaşayarak bu işleri yaptığımız için unutmuyorsun. Ustalık bu zaten.
Tabii.
Şimdi onların gelip atölyedeki işte malzemeleri, makinaları, el aletlerini bilmeleri gerekiyor. Çok aynen, aynen.
Dokunmaları gerekiyor, kullanmaları gerekiyor değil mi?
Çokları gerçi tanıdıklarım geliyorlar. Yardım <laughs> almak istiyorlar. <laughs> O benim hoşuma gidiyor. Yani sanki ben bir öğretmenim, işte o da benim öğrencim.
Ne kadar güzel.
Çok hoşuma gidiyor. Yani bundan sonra yapacağım işler, yani o benim hayalim. Bir yer kuracağım gerçekten. Ama işte ben bunu bir araştırmasını yaptım. Tabii ki ben ilkokul mezun <laughs> olduğum için herhalde öğretmen boyutunda olmak gerekiyor galiba. Yani
Evet, onun için de mutlak surette yine size destek olacak, yeterlilik belgesi olan ya da artık kanunen adı ne olarak geçiyorsa o belgeye sahip olan bir kişi de mutlak surette size yardımcı olacaktır. Ama ustalık çok farklı bir şey diyoruz.
evet.
Yeterlilik belgesine gerek yok. Zaten hayat ve meslek o yeterlilik belgesini vermiş size.
<laughs> Maalesef evet öyle.
Hayat da öyle değil midir? Teoride her şey çok güzeldir, çok basittir, çok kolaydır.
Hayat öyle.
Birbirimize öneririz, sunarız, şöyle yap, böyle yap. Ama pratikte yaşamaya gelince öyle mi?
Evet.
Değil. Mutlak surette yaşayarak, dokunarak, tutarak, yaparak öğreniyoruz her şeyi.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Büyük mutluluk duyduk burada olmanızdan. Sağ olunuz.
Teşekkürler.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, tasarımcı Sayın Uslu Yöney'i ağırladık. Hoşça kalın.